Baba, arkamda ne var bir bakalım.
Oh. Oh. Oh Melisa arkanda ne var? Yeni bir şey mi aldın yoksa? Zaten bir tane tüfek almıştın orada, polis malzemesi yapmıştın onu.
Evet. Evet. Bu, tü- bu tüfeğin var ya, onun küçüğünü aldım.
Evet. O küçüğünü almış.
Evet. Polis arabama koyacağım.
O polis arabasına koyacakmış. Arkandakini merak ettim Melisa.
Merak ediyor musun?
Evet merak ediyorum, hadi göstersene.
Üç, iki, bir.
Üç dedi. İki bir. O bir dedi.
İşte.
Aa bu ne? Bu nasıl bir şey?
Baksana çok değişik.
Aa Melisa bu neymiş böyle?
Pompalı.
Aa pompalıymış bu.
Evet.
Aa Melisa bu çok değişikmiş.
Baksana çok güzel değil mi? Hem de çok değişik.
Evet. Çok değişik bu.
İçine mermi koyacağım şimdi.
Aa şarjörü var, dürbünü var Melisa.
Evet bak.
Mermi koyacakmış.
Dürbünü bile var.
Dürbünü de var. Pompalı herhalde bu. Bunu çekiyorsun değil mi?
Ha, evet, bunu çektikten sonra mermiyi atıyorum.
Evet.
İçine mermi koymam lazım.
Aa mermi koyacakmış.
Bak.
O şarjörü çıkardı. Melisa şarjörü çıkardı arkadaşlar.
İçine koyuyorum.
İçine mermi koyuyor.
Heh, koydum.
Koydun mu? Bakayım, göremedim ben.
Bak.
Hani? Göremedim ben. Oo içine koymuş. Siyah boncuk koymuş.
Evet, koydum. Bu
Melisa içine siyah boncuk koydu.
Heh, tamam.
Mermisini koydu. Doldurdu. E nasıl çekeceksin onu?
Böyle yapacağım.
Oh çekti.
Nereye ateş edeyim?
Oh çekti. Melisa kurma kolunu da çekti.
Evet, çektim.
Pompalıymış bu.
Oo.
O Melisa bana ateş etme. Hayır bana ateş etme. Hayır hayır.
Edeyim mi?
Hayır korkarım. Hayır hayır bana tutmuyorsun. Hayır bana tutma.
Sana ateş etmemi ister misin?
Acıtır Melisa. Hayır ben de deneme, acıtır Melisa. Başka bir şey bul. Git şuradan şişe al. Bak orada şişe var, ben gördüm.
Evet, şişe var.
Şişeyi getir. Aa getiriyor.
Aldım.
Hah onu hedef yap ya, bana niye atıyorsun?
Bekle ben çekeyim.
Git şişeyi ateş et.
Tamam.
Oh nişan alıyor Melisa. Hayır bana değil. Nişan aldı Melisa.
Üç.
Görüyor musun dürbünden?
Evet, görüyorum.
Oo görüyorum diyor. Üç, iki, bir.
İki.
Oh.
Sekti.
Aa bu sekti. Melisa sekti, boncuk buraya kadar uçtu.
<laughs>
Evet ama yanına değdi.
Şimdi ben silahlarımı çantama koyacağım.
Aa çantalarına koyuyor.
İlk önce şunu kaldırayım.
Aa çantalarına koyuyor. Sen niye kaldırıyorsun?
Şunu da kaldırayım.
Tamam bitti, oynamıyorsun.
Arkadaşlarıma götüreceğim.
Aa arkadaşlarına mı?
Evet, silahlarımı arkadaşlarıma götüreceğim. Bunlarla arkadaşlarımla oynayacağım. Çok güzel olacak.
Oo arkadaşlarımla oynamaya gidiyorum diyor.
Evet.
Parkta oynayacaklar herhalde.
Evet.
Polisçilik mi oynayacaksınız? Ne oynayacaksınız?
Tabii ki de polislik.
O polisçilik oynayacaklarmış. Polis malzemelerinin hepsini kılıfına koydu.
Evet. Kılıfına koydum.
Çantasına koydu Melisa.
Şimdi arkadaşlarıma götüreceğim.
Aa arkadaşlarıma götürüyorum diyor.
Görüşürüz.
Aa, görüşürüz Melisa, bay bay.